Türkiye'nin bazı bölgeleri kanserle anılıyor. Dilovası, Ergene Havzası. Burada her üç ölümden biri kanserden. Annelerin sütünde, bebeklerin kanında ağır metaller var. Ağır sanayi toprağı, suyu, havayı zehirliyor. Peki kanserle bu kirlilik arasında nasıl bir bağ var? Sağlık Bakanlığı 2011 ile 2016 arasında dev bir araştırma yaptı. Binlerce örnek toplandı, on binlerce analiz yapıldı. Gıdalar, sular, hava, toprak incelendi. Kanser vakalarının yoğun olduğu yerlerle kimyasal kirliliğin haritası çıkarıldı. Bulgular vahimdi. Kirlilikle kanser arasındaki korkunç bağlantı somut kanıtlarla ortaya kondu. Araştırma 2016'da bitti. Sonuç raporu yazıldı. Ama o rapor bir sır gibi saklandı. Milyonlarca insanı ilgilendiren, hayat memat meselesi olan bu sonuçlar neden kamuoyundan gizleniyor? Hangi kimyasallar ne kadar tehlikeli? Hangi gıdalar, hangi sular riskli? Bilmiyoruz. Bu sessizlik sürdükçe insanlar zehir solumaya, kanserle boğuşmaya devam ediyor. Gerçekler açıklansın. Çünkü o topraklarda hasta olan, ölen insanlara karşı hepimizin borcu. Devletin yaptığı en büyük kanser araştırmasının sonuçları neden hala bir sır? Bu sessizliğin bedelini kim ödüyor?